Kodi 19'a Netflix kurulumunu elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Eklentiler kısmına giriyoruz. Da yukarıdan gördüğünüz gibi kutucuğa eklentilerin olduğu yere tıklıyoruz. Buradan zip dosyasından yükle diyoruz. Evet dedik. Ben cihazın içinde olduğu için harici depolamaya giriyorum. Download klasörünün içinde. Kodi 19 için şu Castagnite 1.0.0 zip, diğeri yani bu 11.0.1 de Kodi 18 sürümünde kullanılıyor. Bendeki 19 olduğu için Castagnite 1.0.0'ı yüklüyorum. Dedikten sonra repo yukarı geldi diyor. Bunu gördükten sonra depodan yükle kısmına girip Castagnite Repository, buna tıklıyoruz. Video eklentileri. Gördüğünüz gibi Netflix burada çıktı. Sağ alt tarafta yükle, Input Stream Helper tamam diyoruz. Yüklemenin tamamlanmasını bekliyoruz. Tamam, şu anda yüklendi. Netflix buraya geldi gördüğünüz gibi. Şimdi ben videoyu bir duraklatacağım. Kendi bilgilerime kullanıcı adımı falan gireceğim için burada e-posta, şifre. Geri kalanını buraya girdikten sonra devam edeceğim. Yine ben o eklentileri videonun altına eklerim. Burada gördüğünüz gibi Netflix'in içerikleri, izlemeye devam et kısmından diyelim. Bir video açacağız. Sürdür dediğimde böyle Widevine L3 ile alakalı bir hata aldığımızda tamam diyoruz. En başa buraya Netflix'in olduğu yere geliyoruz. Buna üzerine bir saniye basılı tuttuğumuzda bilgi ayarlar kısmı var. Bilgiye tıkladık. Pardon.
Üzerine basılı tutuyoruz. Ayarlar kısmına geliyoruz. Buradan şu sol tarafta altta gördüğünüz uzman kısmı var. Buraya geliyoruz. Pardon, uzman kısmı. Buradan sağ tarafa geçip aşağıda ESN Widevine Settings var. Buraya tıklıyoruz. Buradan yukarıda ki bu Android 2 yazan yeri şu 2'yi silip 1 yapacağız. O yüzden şurada Change ESN'ye tıklıyoruz. Buradan klavye yardımıyla o Android 2 yazan yere geliyoruz. 2'yi sildik. 1 yaptık. Tamam. Tamam dediğimiz zaman izlemeye devam et. Gördüğünüz gibi. Ben çok anlamıyorum ama hani benim anladığım burada video ayarlarından 1080p'ye kadar destekliyor diye görüyor, anlıyorum yani. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi eklentileri Kodi 18'e, Kodi 19'a göre anlatmaya çalışacağım. Yani aşağıya ekleyeceğim. Takıldığınız bir yer olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.